Merhaba merhaba canlarım ciğerlerim, nasılsınız? İyisinizdir umarım. AranjorBey YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Bugünkü videomuzun konusu BRB, BRB, Be Right Back. Biliyorsunuz Be Right Back ile ilgili, BRB ile ilgili, biz BRB diyelim. BRB ile ilgili bir video yapmıştık zaten. Çok da beğenilmişti. Güzel tepkiler de almıştı. Yalnız teknik aksaklıklar çok fazla meydana gelmişti. Çünkü yeni bir oluşumdu. Çok fazla çalışan bir ekibi yoktu. Çekirdek bir aile gibi halletmeye çalışıyorlardı. Evet, bazı yerlerde moderatörlerim, adminlerim, ben de dahil müdahil olmaya çalıştık. Bir şeyleri halletmeye çalıştık, sorunları düzeltmeye çalıştık. Yalnız sorunlar üst üste binince, üst üste binince düzeltilme aşamasına gelindi. O yüzden yeni sistem değişikliklerini bana söylediklerinde ben gerçekten mutlu oldum. Çünkü bir şeyler yapılmasını istiyorum artık. Türkiye'de de bir şeyler yapılsın. Dünyada da bir şeyler yapılsın ve oyunlara daha rahat ulaşabilelim. Daha rahat oynayabilelim. Cloud Gaming ile alakalı biliyorsunuz her şeye müdahil oluyoruz. Her şeyi öğreniyoruz, her şeyi yapmaya çalışıyoruz ve bütün videoları size ulaştırmaya çalışıyorum. Yani kanalda herhalde çekmediğimiz Cloud Gaming sevmediklerim kalmıştır. Öyle söyleyeyim. O yüzden tekrardan bir video ulaştırmak istedim size. Çünkü sistem birazcık değişti. Yine Cloud Gaming tıklayıp oynayabiliyorsunuz. Benim ilk videoma gidebilirsiniz. Bu arada nasıl üye olunur, nasıl o yapılır, nasıl bu yapılır. Yalnız burada değişik şeyler anlatacağım. Sistemle ilgili bilgiler vereceğim. O yüzden hemen fazla lafı uzatmadan geçelim. Bu önemli bilgileri videonun arasında gösterirken veriyorum. Çünkü o anda aklıma geliyor. Eğer kullanmak istiyorsanız, ben deneyeyim diyorsanız tamamen sizin özgür iradeniz. Çünkü o kadar çok cloud gaming sistemi var ki neyi seçeceğinizi artık bilemez hale geldiniz. Artık fiyata da bakıyorsunuz. Ben bunu da anlıyorum. Çünkü fiyatlar da yükseldi ama video içinde size hepsini teker teker anlatacağım. Şimdi şöyle BRB'nin yani BRB'nin sitesi zaten wegonnaberightback.com. Buraya girdiğinizde kayıt ola bastığınızda direkt kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Artık anlatmıyorum biliyorsunuz. Kayıt ol, giriş yap. Önemli bir nokta var. Kayıt ol dediğinizde referans kısmı çıkacak. Referans kısmına AranjorBey nasıl yazılıyorsa bak aranjorbey yazdığınız zaman referans kısmına çeşitli atraksiyonlar düşünüyoruz bununla ilgili. Hem de benden gittiğiniz belli olacak oraya.
Daha hızlı çözümler üreteceğiz. Herhangi bir teknik aksaklıkta hemen tık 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 halletmeye çalışacaklar. Hem teknik aksaklıklar hemen çözüme kavuşturulacak. Be Right Back ile konuştuğumuzda Aranjor Bey referansıyla gidenlere çeşitli böyle bir atraksiyonlar alalım dedik. Artık bu saat olabilir, hediye olabilir. Hem ben de benden kimler gitmiş onları çok rahatlıkla görebilirim. Çünkü diğer zamanda bazı kişiler gelip bana yazıyordu ama hani bilmiyorum nerede hata yaptıklarını. Bu sefer istatistikleri de çok rahat görebiliriz. O yüzden sizden ricam kayıt olurken yazın ki her şey özenli olsun, hem de teknik desteği daha rahat alabilelim, daha rahat ulaşabilelim. Yani hem de siz daha rahat konuşun. Discord'dan, mailden. Şimdi gösterdim ben size bu siteyi. Kayıt olma, referansı unutmuyorsunuz. TC kimlik numarasına gelince de TC kimlik numarası istemelerinin sebebi şu. Arkadaşlar, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, siz bir bilgisayar kiralıyorsunuz. Tamam mı? Hele ki Türkiye'de yaşıyorsunuz ve Türkiye serverlarında kiralıyorsunuz. Sizin yapacağınız herhangi bir illegal, bak herkes adına konuşmuyorum. Biliyorsunuz sinek küçük mide bulandırır. Tamamen orijinal bir şekilde kayıt sistemi geliştirilmesi gerekiyor. Ve bu emin olun Türkiye'de servisler arttıkça bu da çoğalacak. Şimdi diyebilirsiniz işte GeForce Now'da niye yok, Boosteroid'de niye yok? Abi çünkü yabancı tabanlı onlar. Yani onlardaki sistem çok başka bir sistem. Şimdi böyle bir çekirdek ekibin kurduğu bir sistem var. Yani öyle yüzlerce çalışandan bahsetmiyoruz. Evet, bilgisayarlarını çoğalttılar. Doğru. Konuştuk bunları. Bilgisayarlar çoğaldı. Gigabit internet geldi. İşte bilgisayar özellikleri çok çok gelişti. Yalnız çekirdek bir ekip olduğunu unutmayalım. Çünkü ilk videoda gerçekten çok fazla sitem eden oldu. Çok fazla oyuna giremeyen oldu. Sürekli kırmızı renk oluyor dediler ama bunların artık yavaş yavaş çözüme ulaştırıldığını ve artık tamamız dendiğini biliyorum. Yine söylüyorum. Deneyin, görün, yani denemek istiyorsanız bakın. Eğer severseniz, ben çünkü denedim ciddi anlamda, hani bir, bir buçuk haftadır yeni sistemi deniyorum. Masaüstü sistemi çalışıyor, yani hiçbir sorun yok. Şimdi ben size şöyle bilgileri vermeye devam edeyim. Şuradan indir dediğinizde buradan oyuncu kısmından indirebiliyorsunuz uygulamayı. Ondan sonra da zaten içeriğini şimdi biraz sonra öğreteceğim size. Buradan kayıt ol, giriş yap, yükleyeceğiniz miktarı belirliyorsunuz. Ha bu arada TC kimlik yazmayabilirsiniz isterseniz. Ama dolar usulü olarak bütçelendirme yapılıyor. Dolar olarak ödemek istiyorsanız TC yazmayabilirsiniz. Ama TC kimlik numaranızı yazarsanız TL üstünden, Türk lirası üstünden ödemesini yapıyorsunuz. Bütçenizi belirliyorsunuz. Ondan sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Ya buna fazla takılmayın çünkü TC kimlik numarası ilk videoda çok sorun oldu.
Abi niye istiyorlar? Niye istiyorlar? Niye istiyorlar? Yani istenmesinin sebeplerin zaten iki tane sebebi bu. Çünkü ne olur ne olmaz diye. Şimdi indirdiniz, kurdunuz, hesabınızı, işte bütçenizi belirlediniz. Uygulamada şöyle göstereyim size. İlk sizi Let's BRB diye bir alan karşılıyor. Burada işte rezervasyon süreniz 8 dakika. Bu arada 8 dakikada oturumunuz kapanıyor. Yani Steam'e giriş yapmazsanız, şimdiden söyleyeyim de <laughs> bu burada bir kalsın. Steam'e giriş yapmazsanız eğer 8 dakikada oturumunuz iptal ediliyor. Ama hiçbir para kesilmiyor. Uygulamaya girdiniz. Let's BRB diyorsunuz. Bu arada işte platformlar var. Zaten ilk videoda da var, bakabilirsiniz. Epic'i, işte Ubisoft'u, EA'yi, Xbox'ı, bunların hepsini şimdi göstereceğim masaüstü olarak gerçek bilgisayarda kullanabileceksiniz. Yani şuralara artık fazla bir ihtiyaç yok. Burada Let's BRB diyorsunuz. Böyle bir alan açılıyor. Zaten ilk videodan bilenler bilir. Böyle bir oyunların olduğu alan vardı. İşte GTA 5, rdr 2, Dying Light 2 gibi gibi gibi. Şimdi bizim esas bakacağımız bu videoda Free Mode. Free Mode'a tıklıyorsunuz bir kere. Burada şimdi bu açılan pencerede bakın bilgisayarların özellikleri ve altında fiyatları yazıyor. Saatlik 5 TL, hatta 06 şu anda rezervasyonlu. BRB 001, BRB işte 008, BRB 007, 4, 3, 2 bunların hepsi var. Sadece 3070 Ti yani 001'deki saati 7 TL. Diğerlerinin hepsinin saati 5 TL. Şurada bakın saat ayarlaması var. Ne kadar saat kiralayacaksanız ve oyun sırasında veya bir program kullanıyorsanız artık ne yapıyorsanız bilgisayarda dakikanız mı bitmek üzere ya da saatiniz mi bitmek üzere orada arttırabiliyorsunuz. Aynı aslında internet kafe mantığı düşünün. Yani abi işte bir saat daha eklesene ya bana gibi bir mantık. Orada hemen kendiniz tık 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 ekliyorsunuz. Buradan siz atıyorum bir saat oynayacaksınız. Buraya bütçenizi yüklediniz. Bir saat oynayacaksınız. Hemen şu altta bakın onaylamanız gereken yerler var. Hemen şu yazının üstüne geliyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tikliyorsunuz. Yoksa tiklenmiyor. Buna da bir kere basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tikliyorsunuz. Sonra buradan seçtiğiniz saat kadar artık rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Ama şöyle bir detay var rezervasyonda. Mesela neyi seçelim? 008'i seçelim değil mi?
Rent diyorsunuz burada ve sonra burada Discord Server diye bir bölüm var. Bakın şurada. Burada bir ticket açmanız gerekiyor. Bundan sonrasını BRB zaten sizle ilgileniyor. Şuraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra şöyle bir Discord sayfası açılıyor. Burada daveti kabul et diyorsunuz. Discord'a devam et. PC kiralama iletişim. Burada iletişime geçe basacaksınız. Bundan sonrasında ekip sizle müdahil olacak ve size takıldığınız yerde yardımcı olacaklar. Bunu net konuştum çünkü. Burada iletişime geç diyorsunuz. İletişime geç dedikten sonra BRB kullanıcı adınız nedir diyor. BRB kullanıcı adınız işte o kayıt olurken belirlediğiniz kullanıcı adınız ve tekrar söylüyorum, referansı aranjorbey yazmayı unutmayın. Buraya BRB kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma artık neyse yazıyorsunuz. Ondan sonra gönder diyorsunuz ve sizle iletişime geçiyorlar. Diyorlar ki Parsec'ten mi bağlanacaksın? Steam Remote Play'den mi bağlanacaksın? Neyden bağlanacaksın? Moonlight'ı önermiyorum. Moonlight'tan bağlanmayın. Çok dandik bir program geliyor bana Moonlight. Çünkü Parsec daha stabil. Steam Remote daha stabil. Şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu şunu yap. Bitti. Yani dakikanız, saatiniz, paranız gitmiyor. Emin olun. Yani zaten rezervasyon süreniz var. Daha rezervasyon süreniz de başlamıyor bunları yaparken. Şimdi oyun deneyimine geçelim bir. Bakalım nasıl çalışıyor? İyi mi? Kötü mü? Güzel mi? Mükemmel mi? Bakacağız, göreceğiz. Bakın masa üstüne girdim. Ben Parsec'le bağlandım. Steam Remote'u da anlatacağım. Yüklü oyunlar var. Dying Light 2 var, Dying Light var. Zaten belirli oyunları size yüklü olarak veriyorlar. Ha, yüklemek istediğiniz oyunu da kendiniz yüklüyorsunuz. Şimdi bir internet hızını test edelim. Bu arada 8 dakikanız var ha. Onu da söyleyeyim yani. Şu anda Steam'e girmek için. Çok güzel. Bakın gigabit internet var. Yani rahatlıkla çatır çatır da indirebilirsiniz. Girişimi yapayım. Direkt QR kodla giriyorum. Yani hiç artık uğraşmıyorum öyle şifreyle falan. Steam'e girdim. Bu kendi bilgisayarınız gibi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi önemli nokta mesela Steam kullanabiliyorsun. Steam'e girişinizi yaptınız. Abi kapat Steam'i. Al aşağı. Epic yüklü mü? Şuradan download diyelim. İndirildi. Yükle diyelim. Epic yüklendi. Şimdi Epic Games'e girişimi yapayım. Kütüphaneye bir girelim. Red Dead Redemption 2'yi yükle diyelim. Bakalım yüklenme hızı ne? Onu da merak ediyorum. Bayağı hızlı.
1-1,5 dakikada 8 GB 9 GB yükledi. Oradan hesap edin. Steam'e girelim. Bir Dying Light'a girelim mesela. Evet, şu an Dying Light'a girdik. Oyna. Bu pencere ayarlarını falan siz yaparsınız zaten. Onları göstermeme gerek yok. Onu kurcalayın birazcık. Ben direkt açıldığı gibi gösteriyorum size.
I can't believe I'm infected. I have to stay focused.
Kulede kalmışız.
I better go talk to someone in charge and see what's going on here.
Şu an görüntüde hiçbir sorun yok. Tabii ki esas yorumlarımı videonun sonunda vereceğim. Merak etmeyin yani. Esas nasıl davranmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini videonun sonunda size söyleyeceğim. Evet, şöyle görüntü kalitesine de, oynanışa da bakın.
One by one. And you are?
Crane, at 31.
Oh, right.
Eyvallah hacım, hoş buldum.
How's your head?
My head.
Tam geçemiyor muyuz? Ha, boşluk. Okey. Johnson, eyvallah. Dur, nereden gidiyorduk ya? Yukarı mı çıkıyorduk? Galiba. Aa, koşamıyor muyuz? Merhaba, merhaba. Ben bu oyunu bitirmiştim zaten. Şöyle oyunu görün. O görüntü, şu an görüntü çok iyi.
Hey, I'm looking for the...
Canlı canlı da şöyle göstereyim. Işıklandırmalara falan da bakalım. Şöyle. Evet.
I'm not lazy, you little shit.
Bu kadar yeter diye düşünüyorum ama.
Jesus. How many people died here?
Oy. Benim tekrar oynama zamanım gelmiş bu oyunu.
I cut.
Gördünüz. Evet, oynadım. Şimdi çıkalım. Ve şimdi hazır buradayken Steam Remote'dan da nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi Steam'e girdiniz. Ayarlara tıkladınız. Şuradaki Steam sekmesinden. Buradan bakın. Remote Play var. Remote Play'i etkinleştir yapmanız lazım. Remote Play'i etkinleştir yaptığınız anda tamam dediniz. Parsec'ten çıktınız. Sonra kendi bilgisayarınızdaki Steam'i açtınız. Şimdi önce karşı kiraladığınız bilgisayardaki Steam'i açtınız ya. Ayarlardan Remote Play'i etkinleştir dediniz. Yüklü olan, oraya ne yüklediyseniz, atıyorum Red Dead Redemption mı yüklediniz, GTA mı yüklediniz, işte Hogwarts Legacy mi yüklediniz, ne yüklediyseniz. Buradan geliyorsunuz, kendi bilgisayarınıza geçiş yapıyorsunuz. Artık Parsec'i kapatabilirsiniz mesela. Kendi bilgisayarınıza geçiş yaptınız. Ben Steam Remote'dan oynamak istiyorum. Sonra o oyunu, yüklediğiniz oyunu buluyorsunuz. Mesela Destiny 2. Orada yüklü. Ya da tekrardan Dying Light yüklü. Bakın yayınla sekmesi çıkıyor artık. Yayınla sekmesine bastığınız anda oyna diyorsunuz. Diğer bilgisayardan şu an bize streaming olarak stream ederek gelecek. Evet. Şöyle oyna diyelim. Steam Remote'dan oynuyoruz. Yani çok kolay, çok basit, merak etmeyin. Ben Parsec uygulamasını da bu arada çok seviyorum ama Steam Remote da gerçekten çok kaliteli çalışıyor. Steam Remote'dan da deneyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Zaten bağlantı sırasında size neler yapmanız gerektiğini Discord'dan hani etiket oluşturuyoruz ya, zaten bağlantıya geçiyorlar sizle. Evet, şu anda Steam Remote'dayım. Şöyle bir görüntü kalitesine bakın Steam Remote'da. Bu ayarları kendiniz yapabilirsiniz. İster Parsec, ister Steam. Yani hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa o ayarları yapabilirsiniz. Şimdi geri dönelim masa üstüne. Bu masa üstünde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Normal benim diğer Cloud Gaming'lerde anlattığım gibi cloud servislerde hiçbir farkı yok. Yine masaüstü. Sadece bazı şeyleri, bazı dip noktaları, yani önemli şeyleri söyleyeceğim şimdi size. Şimdi sıra geldi Be Right Back'ten de, yani BRB'nin uygulamasından da oturumumuzu sonlandırmamız lazım. Oturumumuzu nasıl sonlandıracağız? Oturumunu sonlandır diyor zaten. Bitir diyor. Buraya ister basabilirsiniz, bitirebilirsiniz ya da son dakikalarınız, son 10 dakikanız bir saat daha uzatabilirsiniz. Yani aşağıda bakın artı 1 saat ekle butonu var. Ona bastığınız zaman da 1 saat uzatırsınız. Şimdi esas önemli noktalara gelelim. Bakın Cloud Gaming'de oynayacağınız oyuna göre, yapmak istediklerinize göre servis seçimi sağlayın. Bunu unutmayın. Eğer ki BRB saat olarak da fiyat olarak da her şekilde hoşunuza gidiyorsa önce bir deneyin. Mesela 1 saat bir deneyin, 2 saat bir deneyin. Hoşunuza giderse devam edin. Herhangi bir teknik aksaklık mı oldu? Teknik sorun mu oldu? Bakın çok fazla kişi çalışmıyor. Discord'dan iletişime geçebilirsin. Discord'dan direkt tık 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 hem adminler hem de oradaki yazılımcılar, orada çalışanlar hemen sizle iletişime geçerler ve yardımcı olmaya çalışırlar. Zaten benden gittiğinizde görecekleri için referans koduna aranjorbey yazacağınız için zaten direkt Cloud Gaming'i bilen kişilerin gittiğini kesinlikle zaten tahmin edecekler orada gördükten sonra. Çünkü hangi servisleri denediysek biliyorsunuz en ince ayrıntısına kadar denedik. Kafanız o konuda rahat olsun. Fakat dediğim gibi deneyin.
Önce bir deneyin. Eğer gerçekten hoşunuza gidiyorsa, aa evet stabil, güzel bağlanıyorum, hiçbir türlü kötü bir şey yaşamadım dediğiniz anda da devam ettirirsiniz. 10 saat devam ettirin, 20 saat devam ettirin, artık neyle devam ettiriyorsanız. O problem değil, kendi bütçenize göre. AranjorBey referans koduyla gidenlerle bir güzel sürprizlerimiz olacak. Yani bunları da direkt konuştum. Yani kanalımıza özel belirli şeyler sağlanacak. Ama dediğim gibi şimdilik saati 5 TL'den, sadece TI'lı ekran kartı olan 7 TL'den veriliyor, kiralanıyor. İstediğiniz saat kadar kiralarsınız, uzatırsınız. Masaüstü sistemleri ben seviyorum çünkü özgürlük sağlıyor. İstediğimizi yüklüyoruz, istediğimizi oynuyoruz. Kafamıza göre davranabiliyoruz. Bu ekibin bir çekirdek ekip olduğunu unutmayın. Bir şeyler başarmak istiyorlar, bir şeyler yapmak istiyorlar. Desteklerle yollarına devam etme kararı alacaklar. Herhangi bir aksaklık olduğunda hiç fark etmez. Direkt çekinmeden yazın. Discord'dan yazın, yardım isteyin. Ben onlara da söyledim. Ben neyse düşüneceğim onu söylerim dedim. Yani bunu net söylüyorum size dedim. Ben gerçekten destek vermek istiyorum. Ve ilk videoda da ben destek vermiştim. Sadece iyi ki o teknik aksaklıkları çözme aşamasına gittiler. Daha da geliştirme aşamasına gittiler. Ve gidişata göre daha kolay giriş sistemi geliştirecekler zaten. Yani öyle Discord'da etiket açmalar falanlar filanlar bitecek. Zaten bizim sürprizlerimizle beraber onlar da bitmeye başlar. Sürprizleri de şöyle yapacağız. Kanala abone olacaksınız abone değilseniz, beğeneceksiniz, yorum atacaksınız videoya, bu videoya. Ondan sonra BRB'de kayıt olurken referans kod bölümüne, ben zaten bir ekranın bir yerine koyarım onu. Referans kod bölümüne de aranjorbey yazarak kayıt olacaksınız. TC kimlik numaranızı yazmayı unutmayın, yoksa Türk lirasını göremezsiniz. Giriyorsunuz, oynuyorsunuz, ediyorsunuz. Bunların hepsinin bir bütününde de sürprizlerimiz olacak. Size ekibi de tanıtacağım. Onlarla güzel bir sohbet videosu da çekeceğiz. Orada da bütün istediklerinizi sorabilirsiniz. Hatta bu videonun altına istediğiniz soruyu sorun. Yorumlarınızı yazın. Ben bunları canlı canlı video çekerken, onları tanıtırken sorarım. Soru sormaya çekinmeyin. Discord'da da yardımcı olabileceğimiz kadar moderatörlerimizle, adminlerimizle, ben de dahil olmak üzere yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten. Discord'da da gelin, hep beraber bu konuları tartışırız. Hepsini konuşuruz. Canlarım, ciğerlerim. O zaman size çok teşekkür ediyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.